İşte Alf'in en sevdiği oyunlardan biri. Koş getir babacığım. Gel buraya. Alf yakala getir oğlum. Aferin oğluma. Aferin babacığım. Gel bakayım buraya gel buraya. Orada olmaz. Aferin, aferin oğluma. Aferin oğluma. Getir bakayım babacığım. Alf. Alf. Önce ağzıyla tutmaya çalışıyor. Aferin babacığım. Gel bakayım buraya. Aferin babacığıma. Hadi bir daha atalım buraya. Alf. Getir bakayım buraya babacığım. Aferin babacığıma. <laughs> Bir daha atıyorum buraya. Alf. Aferin babacığım. Gel bakayım yukarıya çık hadi. Ağzındayken yukarı çıkması biraz zor oluyor. Alf. Aferin babacığım. Gel bakayım buraya. Aferin babacığıma. Hadi bir daha atıyorum bak. Hoppa. Alf. Alf. Buraya bak. Buraya bak. Gel buraya. Gel buraya. Alf. Aferin babacığım benim. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Aferin. Hoppa. Alf. Buraya getir. Buraya getir. Getir buraya. Çık buraya. Aferin babacığım. Aferin, çıkamıyor, düşüyor. Hadi gel buraya babacığım. Yakala getir. <laughs> Tamam tamam gel. Şimdi gel. Alf. Alf. Buraya gel oğlum. Bak ne kadar ayıp. Buraya gel. Buraya gel. Aferin. Niye şımarıyorsun bakayım sen? Sen niye şımarıyorsun bakayım? Ha? Niye şımarıyorsun sen? Bak buraya. Bak buraya. Koş getir. Alf. Buraya getir. Aferin babacığıma. Ne kadar akıllısın sen böyle. Hadi son bir tane daha yapalım. Aa, diğer tarafa gitti, alamaz oradan. Oradan alamaz. Alt tarafta bölme var çünkü. Ufak bir mesafe var altında. Alf. Getirebilecek misin oğlum? <laughs> Aferin benim akıllı oğluma. Bravo benim oğluma maşallah. <laughs> Aferin benim akıllı oğluma. <laughs> Nasıl oynamak istiyor görüyor musunuz?